Haberin merkezinden, ATV Haber Merkezi'nden iyi akşamlar. Bugün 4 Temmuz Cuma. Aklımız, gözümüz, kulağımız İzmir'de. Ormanlarımız yanıyor. Hem görevliler hem de bölge sakinleri alevlerin kontrol altına alınabilmesi için canla başla büyük bir mücadele veriyor. Acımız da çok taze. İki canımızı yitirdik bu seferberlik sırasında ama yangınlar henüz kontrol altına alınabilmiş değil. Onlarca evin küle döndüğü Çeşme'dense beklediğimiz o haber geldi. Yangın kontrol altında ama Buca ve Ödemiş hala yanıyor. Alevlerin sardığı alanlarda büyük bir mücadele var. Ölümle yaşam arasında çok çarpıcı görüntüler de kayda geçti yine. ATV Haber o anlarla başlıyor.
Cehennem oldu, cehennem oldu burası. Bismillahirrahmanirrahim. Tamam, tamam, sakin olun gençler.
İtfaiye ekipleri alev kapanının ortasında kaldı. Yaşadıkları ölüm kalım savaşı kameralara böyle yansıdı.
Bismillahirrahmanirrahim. Camını kapat. Cam kapat. Kapat. Ben sendeyim. Ölürsek de beraber öleceğiz.
Çeşme, Buca, Ödemiş, İzmir'in dört yanı alev çemberi. NASA'nın yayınladığı uydu görüntüleri de alevlerin kapladığı alanın büyüklüğünü gözler önüne serdi.
Tamam, yukarı dikkat. Tamam.
Bak cehenneme döndü. Oo. Girme girme, çık oradan Menderes gel.
Oğlum nasıl kim ya?
Oğlum bunu söndüremeyiz birader. At at!
Bir yandan çevre sakinleri, diğer yandan itfaiye ve orman işçileri alevleri kontrol altına alabilmek için mücadelelerine aralıksız devam etti. Buca'da bir yolcu otobüsü alevlerin içinden böyle geçti. Rüzgarın etkisiyle kısa sürede yayılan alevlerin tehdit ettiği birçok köy tahliye edildi. Çeşme'deki yangın 45 saatlik mücadele sonunda kontrol altına alındı. Ödemiş ve Buca'daki yangını söndürme çalışmalarında ise bir arazöz alevlerin tam ortasında kaldı.
Abi cehennem oldu, cehennem oldu burası. Bismillahirrahmanirrahim. Tamam, tamam, sakin olun gençler.
Alev kapanından son anda kaçan itfaiye ekipleri ölümden döndü. Yangın söndürme çalışmalarında ekiplerin karşısındaki en büyük engelse şiddetli fırtına ve sarp arazi.
Alevler dağı aştı, alev savaşçıları hortumları uzata uzata o yüksek alevlere müdahale etmeye çalışıyorlar. Arazi engebeli ama o kahramanlar alevleri söndürmek için canhıraş mücadele veriyor.
Çok kötüyüz akşamdan beri. Babamın evi yandı. Hiçbir şeyimiz kalmadı.
Ödemiş yangınında iki kişi hayatını kaybetti. Birçok köy evi yanarak kullanılmaz hale geldi. Hala birçok evde dumanlar için için tütüyor.
Her şeylerimiz gitti. Bir şeylerimiz kalmadı. Aklarından gitti. Bir şey konuşamayacağım.
Buca'da çıkan yangın sonrası iki kişi gözaltına alındı. İddiaya göre yangına spiral makinesiyle kestikleri demirden çıkan kıvılcım sebep olmuştu.
Gün ağarmasıyla birlikte alanda ne kadar çam ağacı yandığı net bir şekilde belli oldu. İşte bu 45-50 yıllık ağaçlar ağaçlandırma çalışması öncesinde tamamen kesilecek ve ardından da bölgede ağaçlandırma çalışmaları başlayacak.
Ödemiş'te yangına müdahale sırasında Konyalı orman işçisi İbrahim Demir şehit düşmüştü. Evli iki çocuk babası şehit orman işçisi için İzmir'de tören düzenlendi.
Bizlere düşen şey bundan sonra kardeşimizin emaneti olan ailesine, yakınlarına, çocuklarına sahip çıkmak.
Şehit orman işçisi İbrahim Demir'in cenazesi toprağa verilmek üzere Konya'ya uğurlandı.